Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Glimmies'ler arkadaşlar göstereceğim. Onların dünyasını yaptım şöyle. Bugün size onu göstereceğim. Glimmies'ler sihirli bir dünyada yaşayan böyle ışıldayan bir küçük canlılar. Böyle sincap var. Yerde ve de uçan olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bazıları uçabiliyor, bazıları yerde işte. Bugün sizlerle birlikte bunları tanıtacağım. Ve videonun sonunda size bir sürprizim olacak. Yine konumuz bunlarla ilgili olacak. Ve siz de mutlaka biliyorsunuzdur. Çünkü özellikle gece çektim bu videoyu. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak şöyle bir Gleam'imiz var. Bu galiba arkadaşlar kuş. Çünkü kuş gibi kanatları var. Şöyle bir tane kuyruğu da var. Ve de şöyle bir tane yaprağı var. Ve bu da galiba ışıldıyor. Şöyle göstereyim size. İşte böyle. Bu kırmızı arkadaşlar aslında ama kamerada turuncu gibi gözüküyor. Böyle. Ve gözlerinde kalp var ve gerçekten çok tatlı. Kolları oynayabiliyor şu şekilde. Şimdi bunu da buraya koyacağım. Daha sonra şöyle ikizler var. Bir tane şöyle arkadaşlar mavi yanan bir tane var. Bu arkadaşlar aslında koyu mavi yanıyor ama burada kamerada yine her zamanki gibi açık gösteriyor. Bu galiba kelebek. Sembolü de çiçek galiba. Şöyle bir saç modeli var. Şurada antenleri var. Ve onun bir tane şöyle benzer bir tane ikizi var. Bu da sarısı. Bu da şöyle yanıyor. Bu yeşil yanıyor ama dediğim gibi kamerada da beyaz gösteriyor. Ve onun da kanatları şöyle. Bunu da şöyle koyalım. Burada da bir şeyler yiyorlar. Burada bir glimimim yok. Sadece şöyle küçük yataklar var. Burada sonra çiçek sulayan bir tane sincapımız var. Bunun tek kolunu koptu arkadaşlar yanlışlıkla. O yüzden böyle tek kolsuz dolaşıyor işte. Ve arkadaşlar şöyle bir tane kuyruğu var. Bu kuyruğu da kopmuştu. Ben yapıştırdım. Ama bu kolunu bulamadığım için yapıştıramadım. Şöyle çok güzel saçları var. Bu saç galiba. Ve de arkadaşlar sembolü de galiba meşe palamudu. Çünkü sincap. Ve kulakları da şu şekilde. Ve ben bunu çiçek suluyor yaptım. Burada küçük bir kedimiz de var. Glimlizlerin dünyasında bir de hayvanlar da var biraz. Daha sonra şöyle iki tane arkadaşlar baykuşumuz var. Biliyorum baykuşa çok benzemiyorlar ama bence öyle çünkü gözlükleri var ve de yani başka <laughs> baykuşa benziyorlar kanatları falan. Ve bunların ışıkları biraz az yandığı için göstermeyeceğim. Şu beyazın daha fazla yanıyorsam bunun pili bitmeye başladı. Öyle. Daha sonra arkadaşlar şöyle bir tane geyiğimiz var. Oraya zor sabitlediğim için arkadaşlar alamıyorum ama sizin için uğur böceğini alabilirim. Şöyle arkadaşlar bu benim ilk glimim. Bu benim ilk glimim arkadaşlar. O yüzden bunu çok seviyorum. Ve antenleri koptu arkadaşlar. Çünkü bunların şeylerini biraz sağlam yapmamışlar.
Bu da böyle. Kırmızı yanıyor aslında ama burada da beyaz gösteriyor. Ama beyaz daha güzel oldu sanki. Şöyle. Şuradan turuncu gözüküyor biraz. Ve kanatları bayağı büyük. Ona rağmen çok hızlı çırpıyorlar. Ve de sevimli arkadaşlar ve de sembolü de noktalar. Yani uğur böceği noktaları. Ve Gleamy'nin her içinde arkadaşlar ya kalp ya da yıldız oluyor. Bence bu çok güzel bir şey. İki tane de toplama saçı var şöyle. Ve tokaları çok hoşuma gitti. Ben küçükken uğur böceklerini sevdiğim için uğur böceği almıştım ilk Gleamy'm olarak. Ve şimdi de burada. Neyse şimdi yerine koyalım onu. Şöyle. İşte arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim hediye asıl burada. 1, 2, 3. İşte. Odamın ışığını söndürdüm. Ve odamın ışığını söndürünce gerçekten harika bir görüntü oluyor bunlar. Arkadaşlar kamerada hepsi neredeyse beyaz gözüküyor ama öyle çeşit güzel renkleri var ki aslında. Ve olduğu yerlerden etrafına çok fazla ışık yayıyorlar. Şu yeşil arkadaşlar <laughs> muhtemelen kamerada çektiğim için ekstra çalışıyor şu an. Normalde o çok az çalışıyor. Sonra işte ne bileyim şu kırmızı çok az çalışıyordu. O da böyle <laughs> hızlı çalışmaya başladı birden. Böyle pil gücü biraz değişiyor, azalıyor öyle. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere, sizleri çok seviyorum. Bu arada ben uzun zamandır video yükleyemediğim için sizden özür dilerim. İşte tatilden döndük filan, hazırlanırım bilmem ne derken zaten bizim bir tatil kitapçığımız da vardı, onunla meşguldüm biraz. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Bundan sonra her zamanki gibi çekeceğim. Bay bay.